Arkadaşlar merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün yanımda Tahir Çakırgöz var. Benim kabin ekibinden arkadaşım.
Merhaba.
Öncelikle nasılsın, iyisin mi?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim.
Sonunda görüşebildik yani yatılardan ve uçuşlardan sonra.
Evet sonunda. Evet sonunda. Aradan bir, bir buçuk ay geçti herhalde, değil mi?
Geçti.
Şimdi önümde bir kağıt var yine. Ee, Instagram'dan ve YouTube'dan gelen sorular bunlar. Cevaplayamadım daha önceden. Tahir'le beraber cevaplayacağız bu soruları. Öncelikle birinci sorudan başlayalım. Dövme, piercing ve yara iziyle ilgili pro- klasik sorular, evet.
Klasik sorular.
Dövmem var, problem olur mu? Piercingim var, problem olur mu? Yüzümde yara var, kolumda yara var, problem olur mu? Tahir, sence problem olur mu?
Şimdi yara izi eğer görünür bir yerinizdeyse, atıyorum doğum izi gibi yüzünüzde falan filan. Bunlar kabul edilmez. Çünkü insanlarla halk içinde çalıştığım bir yer. Ama mesela senin de şuranda küçük bir dikiş var galiba.
Evet.
O görünmüyor bile. Çok yakından bakınca görünüyor.
Bir de şu kolumda da var. Şurada belki görünmeyebilir ama problem olmuyor arkadaşlar.
Aynen. Orada da var.
Gömlek giydiğiniz zaman üstünü örtüyor.
Aynen görünmüyor. Yani ben de benim de dövmelerim var bir on on bir tane. Yani şöyle şurada
Ve yeni bir dövme de yaptı bu arada arkadaşım Tahir. Bacağına şu kadar bir dövme. Hani kalk bacağını şuraya koy diyeceğim de bence. <laughs> Neyse.
gösterebilsem göstereceğim ama çok zor şimdi o.
Ee, piercing de problem olmuyor çünkü kaşının tam altında iz var.
Şurada.
Piercing daha önce kullanmışsın. Problem değil arkadaşlar. Yara izi de problem değil. İkinci soruya geçiyorum. Yatı önceliği e, kabin memurlarında nasıl gerçekleşiyor? Mesela örnek veriyorum. E, Londra yatısı var. Ben Londra'da e, yatı geçirmek istiyorum. Yani ne yapmam gerekiyor?
Çok yatı yapmak istiyorsun biliyorum Londra'ya ama hepsini bana veriyorlar.
Evet, hiç de yapamadım arkadaşlar. Mesela neden sana veriyorlar Londra yatısını Tahir?
Ee, ya birincisi orada evim var diye. Yatı çıktığı zaman Londra yatısı da bizim şirkette çok olan bir şey değil. Olduğu zaman da ben planlanıyorum.
Çünkü Tahir e, bu bilgiyi şirkete sunuyor.
Aynen.
Şirket de e, Tahir'den faydalanmak istiyor. Hani mali açıdan da onlar için avantajlı.
Onlar için de iyi, benim için de iyi oluyor.
Evet.
Ben de gidince oraya hem ailemi görüyorum hem de yatı parası, dış yatı parası alıyorum. Londra'yı tekrardan görüyorum.
Dil peki Tahir?
Dile gelirsek, dil ve yatıya gelirsek şöyle bir şey. Atıyorum sen mesela Almanca öğretmenisin.
Evet.
Almanca bildiğini şirket biliyor. Senin orada evin varsa ilk önce zaten sen birinci planlandasın planlanmamak için. İkinci e, şirketin tercihi de zaten o dili bildiğin için sürekli o uçuşlara planlanıyorsun. Yani dil ve evin olduktan sonra gidebilme ihtimali daha çok. Yani her kabin memuru her yatıya gider. Fakat daha fazla gitmek için o dili ve yani orada da ekstradan bir evin varsa bu daha avantaj oluyor aynen.
Bizim için avantaj oluyor. Doğru. Üçüncü soru, ulaşım nasıl sağlanıyor? Şimdi arkadaşlar ulaşım öncelikle şirketten şirkete değişen bir durum. Örnek veriyorum, A şirketi diyor ki e, ben senin ulaşım ücretini maaşınla beraber karşılayacağım. E, sen kendi imkanlarına geleceksin. B şirketi de diyor ki e, ben sana diyor yol parasını vermeyeceğim ama diyor e, kendi tutmuş olduğum araçlarımla beraber e, senin Yol, e, mesafeni, her şeyini ben halledeceğim diyor. Evinden alacağım, evine götüreceğim diyor. Bu şekilde. Aylık uçuş programları hakkında soru geldi. Şimdi Tahir sana soruyorum. Aylık uçuşun bu ay kaç saat?
yetmiş sekiz saat, üç tane dış yatı, beş tane de iç yatı var.
Maşallah yani.
Ben de zaten bugün beş günlük bir yatıdan geldim.
<laughs> Evet. O bavulu zaten az evvel odada gördüm.
Aynen.
Yani içinde herhalde on tane ayrıca böyle kıyafetler vardı.
Aynen.
Ee, benim de uçuş saatim bu arada altmış beş saat arkadaşlar. Yani kabin memurundan memuruna değişebiliyor bu. Herkesin aynı sistemde olmuyor, bilginiz olsun. <clears throat> Yüzümde ben var sorusu. Problem mi Tahir?
Yok değil. Yani beni olan insanlar var.
Gördük.
Şirkette her yüzünün her fakat yani böyle bütün suratında benliyse tabii ki de olmaz da yani birkaç tane falan varsa bir problem değil yani ben.
Gittiğimiz yerlerden hediyelik eşyalar alabiliyoruz. Mesela sana şunu sorayım. Mesela Kıbrıs'a gittim ben geçen. Ama içki, sigara falan alamadım. Ben de sana sorayım.
Orada içkini iç bence.
Değil mi?
Olan iş sigaranı da orada.
Kasinoya falan mı içip içeyim? Orada da ücretsizmiş bu arada.
Aynen aynen öyle.
<laughs>
Ya içki sigaraya gelecek olursak e, yurt dışından yani gittiğimiz Kıbrıs'ta, Kırgızistan, Kazakistan böyle yerlerde evet içki sigara çok ucuz. Yani paketi neredeyse üç liraya falan geliyor Kırgızistan, Kazakistan'da. Burada on iki on üç lira olan bir sigaralar. Ee, oradan alıp getirirsen bir şans gümrüğe yakalanmadan çıkarsın ama aynen yakalanan çok arkadaşlarımız var.
Yakalanmazsan. Ama yakalanırsan da
Hem şirkete ceza gidiyor hem senin pasaportuna işleniyor. Yani aynen.
hem de belki işine olabiliyorsun.
O yüzden ama tabii ki hediyelik eşya yani benim her yer hediyelik eşya burada buzluklarım üstünde.
Ama hediyelik eşya ala gidip getirebiliyorsun. Problem değil. Evet. Oo, ben şu an bunları yeni gördüm biliyor musun?
Aynen.
Ama gösteremeyeceğim şu anda, kaldıramayacağız kamerayı. Evet, diğer soruma geçiyorum. <clears throat> Farklı firmalara geçiş yapabiliyor muyuz?
Tabii ki de yapabilirler. Yani bir çok arkadaşımız var Arap firmasına giden. Bir tane kız vardı bilmiyorum hatırlıyorsan.
Kim? İsim vermeyeyim neyse, boş ver.
Ya adını vermeyeceğim şimdi de.
<laughs>
Bizde geldi eğitim aldı. üç ay sonra e, bir Arap memleketinde bir firmaya gitti. Şu an orada uçuyor. Yani o dili biliyor mu? Arapça biliyor mu? Hayır bilmiyor ama çok iyi İngilizcesi vardı kızın.
Peki nasıl gerçekleştirmesi lazım bunu? Şirkete e-mail falan atması gerekiyor değil mi? Bilgilendirmesi mi gerekiyor?
Mesela o tür firmaların hep Türkiye'de gelip İstanbul'da Open Day yapıyorlar.
Hmm.
Oraya başvurabilirler, C V'lerini gönderebilirler. Zaten mülakatta başarılı olurken bütün her şeyini onlar karşılıyor artık. Sonra gidiyorsun. Öyle.
Peki diğer bir sorum. Evli çiftler ya da kardeş, bunlar aynı uçuş içerisinde yer alabiliyor mu?
Aynen.
Mesela senle ben kardeşiz farz et. Londra'ya uçuşumuz var. Beraber aynı uçuşta yer alabilecek, alabilecek miyiz?
A- Alamıyorsun zaten e, kardeş olduğumuzu şirket biliyor.
Programda da e, zaten bir program var bizim uçuşlarımızı yapan. O programda zaten ikimiz blokeli olarak görünüyor. Yani bir, bir aynı şey uçuş veremiyorlar. Atıyorum bir kaptan bir hostes e, eş var. Onun atıyorum bir de çocuğu var. O kaptanla hostes aynı uçuşa gidemiyor. Çünkü Allah korusun e, bir uçak düşer, bir kaza yaşanır, bir şey yapar.
Acil durumda.
Hayatını kaybedebilir. O öyle bir durumda çocuğun annesiz babasız kalmaması için e, bu yasaklar var. Kardeşi de gelince işte kardeşlerin annesi babası iki çocuğunu kaybetmiş olmaması için.
Peki şu da olabilir mi Tahir? Mesela acil bir durumda tahliye yapacaksın. Öncelikle mesela diyelim ki e, senle ben kardeşiz dediğim gibi örnek veriyorum.
Yani insan psikolojisi belki de ben
Psikoloji, ben ben kapıyı açarken ilk aklıma gelecek kişi belki de sensin değil mi?
aynen belki de belki de üç yüz kişiyi içeride bırakıp gelip ilk önce seni kurtaracağım ya da
Yolcuyu, misafiri düşünmeyeceğim. Evet. Diyeceğim ki Tahir koş. <laughs> Allah korusun tabii de.
ya mutlaka insan onu düşünüyordur. Yani acil bir yani o kadar hani evakuate yapacak bir acil durum yaşamadım uçakta da <laughs> varken ama tanıdığım. Olursa herhalde öyle olur. Bilmiyorum artık o anki psikolojik durum ne olduğunu.
Evet kesinlikle. Peki diyor ki bir soru da şu. E, kabin memuruyken ben üniversite okuyabilir miyim? Öğrencilik hayatıma devam edebilir miyim?
Okuyabilirsiniz. Ben de öğrenciydim bu işe başladığımda yaklaşık dört dört buçuk sene önce. Hem de İngiltere'de öğrenciydim fakat <laughs> uçakta.
İngiltere arkadaşlar bakın İngiltere, wow.
Evet, üniversiteyi İngiltere'de okudum.
Ben daha İngiltere'ye gidemedim yani. İngiltere'nin sadece böyle havalimanını gördüm, o da uçak içerisinde. <laughs> İnemiyorum arkadaşlar yani.
Sen bir vize al, ben seni götüreyim ya.
Evet zaten sözüm var bana, kesin gideceğiz.
Bak Nisan'da gideceğiz yine ayın başında.
Nisan'da ben askerde olacağım daha ya.
Sen ne zaman gidiyordun askere?
Ben üç Nisan'da gideceğim.
Ben de dört Nisan'da gidiyorum ya.
Ya hadi ya.
Valla.
<laughs> Öyle bir şey olamaz ya.
Hı.
Son soru arkadaşlar. Ee, boyum kısa. Yani boyundan kısa kastı şöyle. Şimdi bayanlarda bir altmış, erkeklerde normalde bir yetmiş. Ama diyor ki benim boyum bir elli yedi, bir elli sekiz çıkıyor bayan. Ya da erkek diyor ki benim boyum bir altmış dokuz, bir altmış sekiz çıkıyor. Bu problem olur mu benim için diyor. Arkadaşlar tabii ki de problem olmaz. Çünkü kabin içerisinde emin olun e, bir altmıştan bir yetmişten kısa olan e, kabin memuru çalışanlarımız var. Öyle değil mi Tahir?
Var var. Yani bir elli sekiz, bir elli dokuz.
Ya da şunu sorayım sana Tahir, yani e, şu...
Çift çorap giysinler ya en iyisi.
<laughs>
Bence de.
Şu an onu soracaktım sana yani.
Çift çorap giysinler çaktırmadan mülakatlarda.
Bir santim iki santim belki etkili olur arkadaşlar ya.
Aynen, ya da kilonuz eğer düşükse. Ki benim bir arkadaşım var. Bir firmaya girerken kilo problemi yaşadı. Hatta iki kilo gitmeden iki üç litre su içip gitti sabahtan.
Evet.
Öylece geçti.
Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, biraz da istisnai durumlar olması gerekiyor. Ya da sizin işte pozitif enerji yaymanız gerekiyor ki görmemezlikten gelsinler.
Her zaman güleceksiniz.
Bu durumlar da yaşanıyor. Arkadaşlar bizden şimdilik bu kadar. Ee, Instagram hesaplarımızı ben birazdan videonun başına yazacağım.
Şurada yazıyor.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın.
Öpüyoruz sizi.
İnşallah sizi de kabinde görürüz bir gün.
İnşallah.